İlgili yaptıklarını anlatmak üzere yapmış olduğumuz basın kahvaltılı basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. iki bin dokuz yılından bu yana Akhisar'da yapmış olduğunuz her türlü etkinliklerde siz değerli basın mensuplarını aramızda görmekten ben sonsuz mutluluk duymaktayım. Bu sebeple
Çok kıymetli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yine bir yılı daha e, tabiri caizse devirip yeni bir e, yılın başlangıcına adım atmak üzere olduğumuz bu günlerde bu toplantımız vesilesiyle hepinizin yeni yılını da tebrik ediyorum. İnşallah iki bin on üç yılı ülkemiz, milletimiz, Manisa ve Akhisar'ımız bakımından ve bütün insanlık bakımından hayırlara vesile olsun. Ee, milletimizin istikbali bakımından bütün e, dilek ve temennilerimizi ve dualarımızı Yüce Mevla kabul etsin. Ee, artık geleneksel hale e, getirdik. E, çağımız hesap verme çağı değerli arkadaşlar. Yönetimler katılımcı ve saydam bir yönetim anlayışı içerisinde hareket ederler. Ve bu anlayışa sahip olması gereken yegane kurum siyaset kurumudur ve siyasetçilerdir. Ve bilhassa hükümetlerdir. Ben de bu aslında basınla birlikte olmaya, Akhisar Teşkilatımızla birlikte bir nevi milletvekili olarak da bir hesap verme anı olarak da değerlendirebiliriz. Her ne kadar mevcut hükümet iki bin on üç bütçesi görüşmelerinde iki bin on bir yılı bütçesinin kesin hesabını veremese de e, maalesef Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ve tarihimizde ilk defa e, Sayıştay denetim raporları olmaksızın sadece protokol çoğunluğuna dayanarak bir e, bütçe kesin hesap kanunu e, kabul edilmiştir.
Evet.
Değerli arkadaşlar, ayrıntılı basın açıklaması metnimiz şu dakikalarda hepinizin e, mail adresine e, gelecek. Herhangi bir aksama durumunda da e, danışmanım Adem Şişman'la temas halinde olursanız hemen e, gelir. Ama şu dakikalarda hepinizin adresine geliyor. O yüzden bir e, metin dağıtmıyoruz ama hazır metnimiz var. Ben de e, konuşmamı mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışacağım. E, Sayın Başkanımızın da hatırlattığı gibi Uludere'deki me-, e, meydana gelen üzücü hadisenin e, yankıları ve siyasi istismarı hala devam etmektedir. Çünkü hatırlarsanız geçen yılki basın toplantımızda da bu hadise için, yani bunlar Mekke-i Mükerreme'den gelen hacı kafileleri mi ki bu kadar e, bu şekilde ele alınıyor e, dedik. Ancak hükümetin basiretsiz tutumu, olayın nasıl meydana geldiğine ilişkin e, teferruatlı bir açıklama yapmamış olması maalesef <clears throat> e, bir takım e, şüpheleri, vehimleri ve Türkiye Cumhuriyeti'ne, devletimize ve milli varlığımıza ve kurumlarımıza, Türk Silahlı Kuvvetlerimize e, yönelik haksız ve çirkin saldırılara yol açmaktadır. Bunu da kısaca bir iki bin on iki e, yılının e, kısa bir notu olarak hatırlatmayı da uygun gördüm. Ve yine bu dönemde de bir Ekim iki bin on iki tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığından bu yana e, zamanın çok önemli bir e, kısmı zaten bütçe görüşmeleriyle e, geçti. Bu yirmi dördüncü dönemi de, yani bir Ekim iki bin on bir ile yirmi sekiz Aralık iki bin on iki e, tarihini de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde diyebilirim ki dolu dolu geçirdik. Ve bütün e, zamanımızı en iyi şekilde kullanarak e, yirmi dört saatin en az on altı saatini de Manisa'mız için, milletimiz için çalışmak suretiyle e, değerlendirdik. Onun ayrıntıları da sizlere gönderdiğimiz e, basın açıklamamızda var. E, kısaca şunları ifade edebilirim ki bu süre içerisinde <clears throat> yirmi kanun teklifi, on yedi adet Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasına ilişkin e, araştırma önergesi, dört yüz altmış yedi yazılı soru önergesi ki bunun yarısı Manisa içindir ve E, şu an sayısını hatırlayamıyorum maalesef. E, ilçe ilçe tasnif yapamadık ama çok e, ciddi bir rakamı da Akhisar'la e, ilgili önergelerimizdir.
Evet.
Bunun dışında pek çok e, konuşmalar
Sayın Vekilim, müsaade ederse geçen senenin o iki bin on bir yılından elli yedi tane önerge vermiştiniz Akhisar'la ilgili. Onların takibi de var tabii ki.
e, şimdi yetmişi zannediyorum bulmuşuz. Yani yetmiş e, civarında. Çünkü tek tek ilçe ilçe e, çetelesini tutmak zor oluyor. Çünkü her ay, her hafta bu rakamlar değişiyor. Genel kurulda ve Plan Bütçe Komisyonu'nda çok sayıda söz almak suretiyle e, görüşlerimiz partimizin ve milletvekili olarak e, kendi görüşlerim e, dile getirilmiştir. Sorular e, yöneltilmiştir. Bu kapsamda e, bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yine Akhisar'ın bütün sorunlarına yakın e, alaka e, göstermeye devam edeceğiz. Bütün altyapı yatırımlarıyla ilgilendik. Daha çok yatırım gelmesi, gelen yapılan yatırımların da bir an evvel en kaliteli ve çabuk şekilde bitirilmesi için bunların takipçisi e, oluyoruz. Yollar, göletler, ne bileyim hastaneler, e, akla gelebilecek her e, türlü temel altyapı, altyapı hizmetlerinin takipçisi e, olduk ve olacağız. Ayrıca zeytine destek verilmesi konusunu birkaç defa e, dile getirdik. Tarım Bakanı'na da e, ilettik. Ancak hükümetin zeytine destek vermeye e, henüz niyetinin olmadığını da maalesef e, görüyoruz. Fakat biz bu ısrarlı e, takibimizi devam ettireceğiz. Zeytine destek verilene kadar uğraşacağız. Elimizi hükümetin yakasından bırakmayacağız değerli arkadaşlar. Tabii zeytinin tek sorunu destek meselesi değil. Bunun pazarlaması, üretimi, depolanması, e, ihracatına ilişkin bir dizi e, konular var. Bu konularla da ilgileneceğiz. Ve Akhisar'ın güncel önemli bir sorunu da stadyum inşasıdır. iki bin sekiz veya iki bin dokuz e, sezonunda Sayın Bülent Arınç'ın bu on iki bin kişilik stadyum yapımına ilişkin e, sözlerini ben Sayın Arınç'a ve hükümet yetkililerine hatırlatıyorum. iki bin on iki bitmek üzere. Verdiğiniz sözün üzerinden neredeyse dört yıl e, geçmiş, beş yıl olmuş ve her geçen gün Stadyumun yapılması konusunda Akhisarlı'nın ümidi ve sizlere güveni kaybolmak üzeredir. Bir an evvel bu stadyumun yapılması gerekir. Yani bunu sadece verilen sözünün yerine getirilmesi gereğinden değil, bir de ihtiyaçtan doğuyor. Yani Akhisar, Akhisar, Akhisar Spor daha ne yapsın? Süper Lig'e çıkmış bir takım. Buna en e, güzel şekilde bir stadyum yakışır ve Türkiye Cumhuriyeti'nin e, gücü, hükümetin bütçenin gücü de bu stadyumu yapmaya yeter. Zaten on iki bin kişilik, yani öyle elli bin kişilik, yüz bin kişilik bir stadyumda e, yapılmayacak. Ancak hükümet e, bunlardan ziyade bütçeyi har vurup harman savurmakla meşgul değerli arkadaşlar. Örtülü ödenekten bir milyarı aşmış sadece iki bin on iki yılında Başbakanın inisiyatifinde nereye gittiği belli olmayan bir takım e, gizli harcamalar. E, Maliye Bakanı açıkladı, Suriye'ye sadece AFAD yoluyla e, Suriyeli mültecilere harcanan parayı dört yüz seksen beş milyon Türk lirası olarak ifade etti. E, değerli arkadaşlar, bu çok büyük bir rakamdır. Sadece bu çadırlarda e, kalanlara yapılan yardım bu. Bilinen ve bütçeye e, kayıtlı. Bir de örtülü ödeneğin hesabını bilen yok. İşte bir milyar civarında ne kadarı Suriye, ya bir ülkenin iç işlerini karıştırmaya, insanları, Müslümanı birbirini kırdırmaya kimin hakkı vardır? Bu hem suçtur, hem suçtur, hem günahtır. Efendim, siz bir zamanlar kol kola olacaksınız, aile gezmelerine gideceksiniz Esad'la. Sonra Esed diyerek e, bir ülkenin iç işlerini, rejimini değiştirmeye e, kalkacaksınız. Artık A K P hükümeti emperyalizmin güdümünde politika uygulamaktan vazgeçmelidir. Öyle İsrail'e karşı çıkışları falan hiç kimse kanmıyor, inanmıyor. Bir taraftan gizli kapaklı İsrail'le her türlü ilişkiyi, münasebeti devam ettiriyor. Eğer bütçe kaynakları har vurup harman savrulmasa gerçek ihtiyaçlarımıza önemli ölçüde e, yeter. Yani zeytine destek de verilir, Akhisar'ın stadyumu da yapılır değerli arkadaşlar. Eğer Akhisar'ın stadyumu yapılmıyorsa, Akhisar'ın zeytinine destek de verilmiyorsa bütçenin çarçur edilmesi nedeniyledir bu. Har vurup harman savrulması nedeniyle e, oluyor. Bütçeyi iyi kullanmıyoruz. Yani iyi şeyler söylemeyi ben gerçekten çok arzu ederdim. Yani artık e, basın olarak da Kamuoyu olarak da e, Manisa hemşehrilerimiz iyice artık tanıyor. Yani bizim öyle e, sürekli karamsarlık pompalayan, e, bir takım olumsuz muhalefet eden bir anlayışımızın olmadığını herkes biliyor. Ancak bazı gerçekleri, sorunları görmezden gelerek e, efendim hükümete övgüler düzmemizi de herhalde kimse bizden bekleyemez. Çünkü millet bize bu görevi bu sorunların çözümü için e, verdi görevi. Biz de bu anlayışla bu sorunları dile getirmek durumundayız. Ekonomi hala kötü gidiyor değerli arkadaşlar ve her gün biraz daha e, olumsuzluğa gidiyor. Neden? Çünkü ekonomik yapımızda hala bir üretim sorunu var. Yeterince üretemiyoruz. Yeterince üretemiyoruz, yeterince kazanamıyoruz ancak ürettiğimizden fazla tüketiyoruz. Kazandığımızdan fazla da harcıyoruz. Ülke olarak bunu söylüyoruz. Peki bunu yapan kim? Bunu yapan hükümet. Hükümetin uyguladığı politikalar e, durumu bu hale getirmiştir. Ve <clears throat> halk gırtlağına kadar borçlu. Devlet gırtlağına kadar borçlu. Özel sektörün dış borcu on yılda beş kat arttı dediğimizde hükümetin bakanları bana ne özel sektörün borcundan diyor. E şimdi yani vatandaşının borcunu ister iç borç ister dış borç olsun bana ne diyen bir hükümet yani hükümet olmaktan vazgeçmiş demektir. E o zaman ben de sorarım. E sana ne özel sektörün ihracatından? Diyorsunuz ya ihracatı arttırıyoruz. Ona niye sahip çıkıyorsun? Borcuna sahip çıkacak. Yani kazan doğururken iyi, kazan ölürken haberim yok. Ee, o nedenle çek kanunu değiştirdiler. Çekte sorunlar artmaya devam etti. Çiftçi üretim yapamaz hale geldi ve pek çok e, ekonominin yapısal e, sorunları, temel e, sorunları çözülmüyor.